İmam Buhari ve Müslim rahimehumallah müttefikan nakletmişler. Saib bin Yezid radıyallahu anh naklediyor. Diyor ki zehebet bi haleti ile Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Teyzem beni aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e götürdü. Küçük yaşta. Hicretin ikinci senesi dünyaya gelmiş Saib bin Yezid radıyallahu anh. Bu teyzesinin adının da Selma olduğunu İbn Hacer merhum naklediyor. Diyor ki teyzem beni aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e götürdü ve dedi ki Ya Resulallah innebne uhti veci'un. Bu kız kardeşimin oğlu, bu yeğenim ayağında bir ağrı varmış. Bu neden oldu? Ayağı mı burkuldu? Başka türlü bir şey mi oldu? Rivayette böyle bir tasrih yok maalesef ama arka plan rivayetlerinden anlıyoruz ki ayağında bir sıkıntı varmış. Ağrı varmış. O da almış Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a götürmüş. Femesaha re'si, bunun üzerine Efendimiz başımı okşadı. Ve de'ali bil bereketi, ve bana bereket duası yaptı. Thümme tevadda'a, sonra abdest aldı. Feşeribtu min vudu'ihi. Ben de onun abdest suyundan içtim. Bu abdest suyundan içtim ifadesi abdestinden arta kalan sudan içtim anlamında mıdır? Yoksa azalarından damlayan sudan mı içtim anlamındadır? Burası açık değil. Her ikisi de olabilir. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir tekne gibi bir kabın içine abdest almış olabilir. Mübarek azalarından dökülen suyu Saib bin Yezid radıyallahu anh içmiş olabilir. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin herhangi bir müminin azalarından damlayan su temizken, az önce söyledik, temizdir, temizleyici değildir, mai müstamel. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek azalarına değmiş bir su elbette kirli değildir, elbette necis değildir. Hatta birisi bunun şifa olduğunu söylese yanlış yapmış olmaz. Hatta rivayetin gelişinden sanki o suyu içtiğini anlamak daha makul görünüyor. Abdestinden arta kalan suyun değil de abdestte kullandığı azalarından damlayan suyun içtiğini anlamak sanki daha makul geliyor rivayetin muhtevasına baktığımız zaman. Ya da öbür türlü şöyle diyeceğiz. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz elini bir su kabına daldırarak oradan abdest aldı. Dolayısıyla eli o temiz suyun içine batıp çıktığı için oradan içti. Ayağındaki ağrı geçti mi geçmedi mi rivayette bununla ilgili bir tasrihat yok. Ama biz sahabenin genel olarak bu şekilde Efendimizin abdest aldığı suyla, Efendimizin sakal teliyle, saç teliyle teberrükte ve istişfada bulunduğunu biliyoruz ve şifa bulduklarını biliyoruz. Dolayısıyla bu sahabi çocuk da o duadan ve o sudan şifa bulmuş olmalıdır. Devam ediyor. Saib bin Yezid radıyallahu anh diyor ki Thumma kumtu halfe zahrihi. Sonra Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin arkasında durdum. Fenazartu ila hatemin nübüvveti beyne ketifeyhi. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin iki kürek kemiği, iki omuzu arasındaki nübüvvet mührüne baktım. Efendim, misle zirril haceleti. Bu nübüvvet mührü konusunda nasıldı bu? Büyüklüğü ne kadardı? Mahiyeti neydi? Tam olarak neresindeydi? Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sırtında neredeydi? Rivayetler arasında ihtilaflar var. Buradaki ifade bize bir gelin çadırının uçlarını birbirine tutturmak için kullanılan düğmeden bahsediyor. Bu düğmenin büyüklüğündeydi diyor. Bazen bir güvercin yumurtası büyüklüğünde olarak anlatıldığını görüyoruz. Hatta bazen bir yumruk büyüklüğündeydi diyenler de var. Bu yumruk bir çocuk yumruğu mudur, bir yetişkin bir insanın yumruğu mudur? Bir ihtilaf var bu nübüvvet mührünün. Hatta rengi konusunda da kırmızı diyenler olmuş, yeşil diyenler olmuş, siyah diyenler olmuş hatta. Dolayısıyla acaba bu zaman içinde büyüyen bir et beni tarzı bir mühür müydü? Büyüdükçe renk değiştiren bir şey miydi? Allah-u alem, benim aklıma gelen bu büyüdükçe renk değiştiren bir mahiyeti var idi diye aklımıza geliyor. Bu nübüvvet mührü meselesi arkadaşlar önemli. Biz Bakara suresinin 146 ve Araf suresinin 157. ayetlerinden biliyoruz ki ehli kitap Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i tanırdı. Onun peygamber olduğunu bilirdi. Bu onlara hem kendi kitaplarında bildirildi, öğretildi, aktarıldı hem de peygamberleri tarafından öğretildi, nakledildi bir bilgi olarak. Dolayısıyla net biçimde biliyoruz ki ehli kitap Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ahir zaman nebisi, peygamberi olduğunu biliyor. Hristiyanken Müslüman olan Ali bin Rabben et-Taberi enteresan bir bilgi veriyor bize. Diyor ki Ahdi Atik, Tevrat'la birlikte Yahudi Kutsal Kitap Külliyatı içerisinde bir İşaya kitabı var. Orada diyor bir cümle var. 9. babının 6. cümlesi. Bu cümleyi diyor İbranice olarak orijinal nüshada gördüm diyor. Orada cümle şöyleydi. Çünkü bize bir çocuk doğdu, bize bir oğul verildi. Sultanlığı onun kürek kemikleri üzerindedir şeklindeyken İbranice orijinalinde kürek kemiği üzerinde nübüvvet alameti vardır şeklindeymiş. Orijinal tahrif edilmemiş İşaya metninde böyleymiş.
Kürek kemiği üzerinde nübüvvet alameti vardır. Benim elimde iki tane Kitab-ı Mukaddes tercümesi var arkadaşlar. Bunlardan biri eskiden yapılmış bir tercüme, biri de günümüzde ait. Eski tercümede bu bahis, bu cümle şöyle geçiyor. 9. babın 6. cümlesi. Çünkü bize bir çocuk doğdu, bize bir oğul verildi ve reislik onun omuzu üzerinde olacak. Onun adı Acip Öğütçü, Kadir Allah, Ebediyet Babası, Selamet Reisi çağrılacaktır. Bu isimlerle çağrılacaktır. Onu Davud'un tahtı üzerinde ve ülkesi üzerinde şimdiden ebede kadar hakla ve doğrulukla pekiştirmek ve desteklemek için reisliğinin ve selametin artmasına son olmayacak. Ordular Rabbinin gayreti bunu yapacak. Eski tercüme böyle. Yeni tercüme, çünkü bize bir çocuk doğacak, bize bir oğul verilecek, yönetim onun omuzlarında olacak. Onun adı Harika Öğütçü, Güçlü Tanrı, Ebedi Baba, Esenlik Önderi olacak. Davud'un tahtı ve ülkesi üzerinde egemenlik sürecek. Egemenliğinin ve esenliğinin büyümesi son bulmayacak. Egemenliğini adaletle, doğrulukla kuracak ve sonsuza dek sürdürecek. Her şeye egemen Rabbin gayreti bunu sağlayacak. Bu şekilde tercüme etmişler. Elimizde Arapça İbranice metni aynı sayfalarda verilen bir Ahdi Atik nüshası var. İlginç biçimde burada bu cümle bu babın 6. değil 5. cümlesi. Enteresan. Ve aşağı yukarı bu tercümede okuduğum gibi riyaset onun omuzunda olacak ve garip bir isimle isimlendirilecek diye devam edip gidiyor. Bunun doğrusu neydi? Ali bin Rabben et-Taberi'nin naklettiği şeyi nasıl tahkik edebiliriz? İşte zaman zaman bu bahis açıldığında hep yakınıyoruz. Keşke bizim dinler tarihçilerimiz arasında şu Ölüdeniz yazmalarıyla biraz ilgilenenler olsaymış. Onların orijinal nüshalarına ulaşmanın bir yolunu bulsalarmış. Orada bize nakledilen kırık dökük bilgilerden sahih bir Tevrat nüshası olabileceğini de çünkü anlıyoruz. Fakat bunun için tabi ilave gayretler lazım. Bir kere İbranice'yi çok iyi bilmek lazım. Bu işin peşine düşmek lazım. Lazım da lazım. Bizimkiler genellikle batıda yazılmış dinler tarihi metinlerini tercüme ederek bize bu meseleleri anlatıyorlar. Ama bu Ölüdeniz yazmalarına ve Esseniler üzerine düşmek lazım. Evet, bu nübüvvet mührü arkadaşlar böyle. Buradan bir noktaya daha değinip kapatalım. Saib bin Yezid radıyallahu anh diyor ki: "Thumma qumtu halfe zahrihi fenazartu ila hatemin nübüvveti." Sonra arkasında durdum diyor.
Hatırlarsanız Peşaver gecelerinde Hazreti Ayşe validemiz mescitte oynayan kölelerle ilgili bir rivayet nakletmişti. Kendisi Efendimizin arkasında durarak bu şeyi seyretmişti. Orada bir tahrifleri vardı bunlar. Efendimiz onu sırtına almış da sanki. İşte ifade aynı ifade. Arkasında durmak bu. Sırtına binmek değil, arkasında durmak. Dolayısıyla burada da onun masadakını görüyoruz. Bir hususa daha değinip bırakalım. Bu nübüvvet mührü tam olarak Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sırtında neredeydi ki bir çocuk Efendimizin arkasına geçince onu rahatlıkla görebildi? Biz bunu şöyle sırtının ortasında bir yerde iki kürek kemiğinin arasında diye tahayyül ediyoruz. Ama kaynaklar bize diyor ki bu mühür, nübüvvet mührü Efendimizin sol omuzuna yakın ve boynunun hemen altındaydı. Dolayısıyla sırtının ortasında bir yerde değil, şu tarafında bir yerde boynundan hemen sonra başlayan sırt bölgesinde sol kürek kemiği üzerinde veya ona yakın bir yerdeydi. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin de geniş boğaz kısmı geniş olan bir gömlek giydiğini düşünürsek o nübüvvet mührünün oturduğu yerden görünmesi çok mümkündür. Saib bin Yezid radıyallahu anh da böyle bir şerefe, imtiyaza nail olmuş.